Merhaba arkadaşlar, Kadir ile Minecraft onuncu bölümüne hoş geldiniz. Yeni bir bölümümüzdeyiz. Çok güzel bir bölüm sizi bekliyor.
İspanyolcasına bakmadım.
<laughs> İspanyolcasına bakmadım ve bakıyor.
Gir bak.
<laughs> um, Yusuf selam versin demeyeyim de bekleyelim biraz, şey boş o kadar şey olmasın. <laughs>
<laughs> Şu anda Google Translate'teyim.
Translate. Um, İspanyolca. Um, merhaba yaz.
Hola.
Jula, Jula, Hola, ha hola.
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 <laughs> Hola melakalafera. Neyse, demir var mı?
La gel ilk önce uyuyalım.
Demirleri alıp götüne sokuyorsun. Az önce gördüm, bir sürü demir vardı elinde.
Yok, bir tane vardı. Onunla da kılıç yaptım.
Hadi yatak.
Bir tane daha var çünkü.
Her seferinde de bu şarkıyı söylüyorum yani.
Hola.
Tamam. Şimdi <clears throat> gidiyoruz. Koşalım gidelim dört nala. Hey, her şey uygun mu? Tamam. Hava şartları uygun. Koordinatlara bakılıyor. Tamamdır. Çıkabiliriz. Gel. To be daylight.
Yanıma yemek almışım.
Şimdi Kadir'le konsere başla. <laughs>
Hadi koşalım gidelim dört nala hey.
Vuruyor lan sana.
Koşalım gidelim dört nala hey. Koşalım gidelim dört nala hey.
Yine Barış yanımızda arkadaşlar.
Aynı zaman zaten. on dakika, beş dakika
Koşalım gidelim dört nala hey.
Her zaman.
sonra ya.
Aynen iki saniye sonra bir video daha.
Koşalım gidelim dört nala.
Aynen.
Bir video. Vaktimiz varken falan hemen çekiyoruz yani sekiz yüz elli dokuz tane video işte böyle.
Hem de sınavlar da bitti. Çok rahatız.
Aynen.
Sınavlar bitti lan.
Aynen lan.
Okul bitiyor bir hafta sonra.
Aynen.
Aynen lan.
Okul bitiyor bir hafta sonra. Karne geliyor, çok soğuk. Çok acıyacak canım.
Yemek yeriz.
Annem beni kesecek. Yazık bana.
Benim karnede asker yok. Asker ne diye sorarsanız sıfır, bir, iki yaz. Bilmiyorum. Düşük not işte. Sen ayrı yerlerdesin, ben ayrı yerlerdeyim lan.
Evet.
Neyse, şu şeker kamışı cennetine geldim.
Aynı yerdesiniz.
Sanırım aynı yerdeyiz. Evet. Koşalım gidelim. La, la, oy bula. Oy bula. Oy bula.
Allah. Ne şey yapıyorsun ki?
Oy bula küfür değil ki.
Ne değil, evet.
Evet değil, tepki.
Azeri diyor. Azeriler ikide bir böyle geliyor. Biz Azerbaycan'da yaşarız. Şu
Ay bulak işte ver bra peyser falan böyle abartıyorlar. <laughs>
hoca hoca geliyor.
Uzatma yani bu.
Ya şöyle, geliyor kapının arkasında bakıyorlar böyle, benim şu anda Minecraft durdu. Böyle bakıyorlar. Oy hoca geliyor.
Ha siktir, bu ne ama. Anam burada ölmüşler ha, burada susuzluktan.
Ahtapot.
Mürekkeplerini alayım. Bu mürekkepler bir yarrağa yarıyor mu Barış?
Evet, kitap yazıyor.
Ha iyi tamam.
Günlük yaparsa.
Barış bizim şeyimiz.
Bir şey menajer.
Şey, e, şeyimiz.
<laughs> Diğer videoda değil. Emir, Emir.
Bilgi vericimiz.
Ya, ya Barış, Barış bizden daha iyi Minecraft biliyor ama bana Bar- Minecraft'ı Barış öğretmedi.
Bize veriyor yani genelde.
Nasıl lan, ben olmasam küfür ediyordum Minecraft'ta.
Bu ne biçim oyun? Bu senin amına koyayım. Bu ne biçim?
Neyse sen de diyordun dalga geçme.
Aynen iğrençti.
Değil.
Bana öyle geliyordu. Ta ki oynayana kadar.
Aynen. Ama mesela Diamond bulmayı ben...
Kahramanımız. Spider-Man'den sonra da ben geliyorum işte.
Arkadaşlar ben e, şimdi şimdi harbi mi?
Diamond... Aa, domuz buldum.
Şimdi ben Türkiye'ye gittiğim zaman bu Barış olmayacak, Yusuf olmayacak.
Hı.
O tavuklar var.
İki yıl sonra gideceksin ne?
Yeni kişiler şey olabilir.
Hayır öyle değil yani yaz tatilinde kuzenlerimle çekebilirim yani.
Ha.
Normal.
Ben çekimden kanalın şifresini ver.
Hayır ya ben sana kanalımı vermem.
O burada Kadir manyak domuz cennetine geldik. Domuz kasabı.
Öldürme! Salak niye öldürüyorsun? Binecektin yani.
Yok lan, milyon tane domuz var. Her taraf domuz kaynıyor. En az elli tane domuz vardır.
Aldım.
Çabuk S P alan Kadir.
Bilmiyorum.
Yusuf Han Oğlu.
Yanlış.
Haha geldim.
Ya birine binek ama.
Birine
Bilmiyorum, tahıl alsaydınız yanınıza. Ama buradan eve götür.
En az elli yıl aç kalmayacağız.
Tavuk da öldürürüz ya.
niye bu kadar kasıyor ki?
Al işte.
Ee, saymış bile. Eve nasıl gitmeyi düşünüyorsun canım?
Ben mi?
Köye gideceğim böyle.
Biz mi?
Hmm.
Ee, birimiz yine ölecek, gideriz.
Ben yolu biliyorum. Gezdim.
Zaten çok bir şey item yok yani. Ölsek.
Benim harita bilgim yüksek. Şu an değil, biliyorum nerede olduğunu.
İyi. Zaten çöl dibimizde. Bizim evde çölde olduğuna göre.
Yani şöyle buldum mu?
Her taraf koyun falan kaynıyor. Ben artık domuza bineyim. on sekiz tane domuz sen.
Ama niye harcıyorsun şimdi?
Birine git!
We are the champ.
Gitsene!
La gel.
Piç!
Oh da.
Ama vurma lan. Yazık.
Nasıl gidiyor bak bak. Şerefsiz.
La benim domuz inatçı çıktı.
Dur gitme. Lan eğerle gidiyor.
Gitmiyor lan.
Da saldır o ölünce eğer de gelir büyük ihtimalle.
Oğlum benim domuz tembel çıktı. Gitmiyor.
Dal oğlum domuza. Eğer de gelsin geri.
Hadi lan dehkıdıdık.
Karıştı.
Oy ya.
Neyse.
Ah sağda sağda sağda.
Benim benim domuz delirdi delirdi delirdi.
Bak geri geldi.
Gitsene lan. Vura vura canın gidecek. Şerefsizi.
Öldür ya domuzu.
Uuu manyak bir şey.
Havuç oltası lazım.
Benim eve gideceğim. Belki köy buluruz. Köy var ya, villager aramaya da çıkarız bir ara.
Villager.
Ben daha önce Survival'da iki kere villager buldum.
Çok zor.
Survival'da.
Çok az oluyor.
Ya kendi başıma Survival oynarken tam iki kere villager buldum.
Çölde gezin. Çölde bayağı oluyor.
Evet. Ben bir çölde buldum.
Sandıkta.
Bir de yağmur ormanları, yok yağmur ormanları nereden çıktı ben?
Çölde büyük büyük
Deniz kenarında.
Ne oluyor lan?
zindanlar var.
Seni az önce gördüm sanki ağacın kenarında depresyondaymış gibi görünüyor.
Evet. Çünkü domuz ağacın kenarında depresyon geçiriyor.
<laughs> Ters bilmişim. <laughs> Nasrettin Hoca. Bak bak.
Olay.
Oha uçtu.
Ne oldu lan?
Neyse ineyim ben artık.
İn lan, server laglanacak.
Şu şeyi...
Öldür, kes, geber.
Peki eğer gelecek mi lan kestiğimizde?
Gel. Kes kes gelecek. Öl.
altı dakika geçti.
Artık bir nokta altıda bunları kullanırız.
Ben hemen bir daha vakte bakıyorum. Kaç dakika? altı dakika on yedi saniye.
Barış sana bir şey sormak istiyorum.
Efendim.
bir nokta altı geldiğinde biz şimdi atı eğer verdiğimizde, at eğer verdiğimizde
Eğer atı normal eğer vermiyorsun kardeşim.
onun için yeni eğer yapmak, değişik bir eğer yapmak lazım değil mi?
Göt mü veriyorsun, ne yapıyorsun?
Evet, demir falan gerekiyor o kadar.
He ya çok saçma gördüm, çok saçma.
Ne saçma lan.
Yarım saat eğer
Ata deriyle mi bineceksin? Git gerçek hayatta deri koy atın üstüne bin. Bak nasıl oluyor.
ama gerçek ger, gerçek hayatta atın üstüne demirden eğer mi koyuyorlar?
Atın kaburgalarını hissediyorsun lan. Hayır, ayağını ne geçiriyorsun? Deri mi geçiriyorsun?
Hayır.
Ayağını geçiriyorsun da demiri.
Ona nal diyoruz arkadaşlar.
Nal değil lan. Şey.
İyi tamam.
Nal. Ayağına nal geçiyor.
Koşalım gidelim dört nala hey.
Hayır hayır, on, onun için değil, böyle ata bindiğinde ayak koyma yeri var ya, ayağını koyuyorsun. Orası demir de.
He. Orası yok. Demir de.
Ne yapak bu eğerleri lan? Artık havuç bulduğumuzda bu eğerleri kullanırız lan.
Havuç bulduğunda tarla yap.
Oha lan buraya bak. Bunu sevişe sevişe. Amına koyayım. Bu ne biçim bir azgınlıktır. Bu nasıl bir spermdir?
Kendinize bir kural koyun. Her hayvandan mesela yüz kez öldürünce bir tane spawnlanma hakkınız olsun falan. Yoksa bundan buradan eve götürene kadar canınız çıkar.
Kadir kaç tane domuz etin var?
Bilmiyorum, bakacağım. on sekiz.
Yusuf kesti hepsini lan. yirmi iki.
Benimki yirmi iki.
Aferin.
Var ya.
yirmi dakika.
Yarış mı istiyorsun?
Yusuf vuramıyor yani.
Ama ben yarışamam.
Vuram.
Bir, bir kere Yusuf'un Yusuf'un e, ekranından çekin videoyu. Daha meraklı.
Bende bungee jump yok.
Ses gelmiyor. Olsa bile sesin gelmeyecek. Niye Yusuf'un videonu çekiyorsun?
Ay- ayarları yaparsak gelir belki, bilmiyorum.
Uğraşamam. Barış uğraşırsa olur. yirmi tane oldu.
Yok. İyi kişiyi besleyeceğiz.
Ya oğlum yeter bu kadar, hadi gel.
Var ya.
Aynen oğlum.
T P'len yanıma oğlum.
Tamam.
Soylarını kestiniz lan, soykırım oldu.
Soykırım he. Espriler.
Güldürmediniz mi?
Hayır.
Güzel espriydi ama hiç gülesim yok.
Ama yeni şeyde, e, update'te bir nokta dört nokta yedi de artık
İyi Kadir hadi ben gebereyim. Yok.
Gel daha yanıma, neredesin?
buzları direkt kırabiliyor blok olarak.
Sen beni, ben seni, sen beni gebert. Gebert.
Evet. Çünkü ben...
Bence Yusuf Yusuf bir gebersin. Yusuf'u gebert.
Hayır.
Bir fark olmayacak.
Ha ben hem... E, ha evet uyumuştum değil mi?
Al, al şimdi o item'i.
Hepsini al şimdi artık.
Uuu item
Alamayacak ki.
Alacağım.
alacak.
Suda da var.
Gördüm.
Bak bak iyice bak bak, bir sürü şeyim vardı.
Tamam mı?
Aa bak bak. Oha demir zırh gidiyordu ha. Dedim bak. Bence öbür kontrol et, demir şey var mı tamamen?
Tamam, hepsi var, merak etme.
A- ayakkabı var, tamam.
Var var.
Kalk.
Pumpkin'iniz nerede, evde mi?
Pumpkin.
Pumpkin, pumpkin almadık ki, tamam dur. Aldık mı?
Aldık ya. Aa burada oğlum, pumpkin burada.
elli bir tane domuz eti lan. Pişirek hemen.
Neredesin? Bak yine göremiyorum seni.
elli bir tane mi?
Önündeyim ben.
Yaklaşık iki altmış dörtlük
Ben seni görüyorum ha.
Ha tamam.
yapalım bize.
Geldim. Ver itemleri. At. Hepsini at. Sandığa koyma ya. Karışıyor.
Evet, diğerlerimiz şeyleri sen de koyayım.
Geri, geri alacaksın.
Ben yanlışlıkla aldım. La dur. Şöyle gidelim.
Salak öyle atılır mı Sabri? At.
Aslında mesela sizin...
Oğlum villager bular bulmaz.
Öbürlerini de at artık da.
Durun beyler şey.
Bütün taş kazmaları atsana.
Attım hepsini.
Bunlar senin mi?
Ama kılıçlarınızı birleştirsenize ikinize de az, az kalmış.
Ver bana.
Al kalmış.
Az kalmış.
Nasıl kılıçlarımızı
Az. Az
Ne?
birleştireceğiz lan?
kalmış.
İşte ikisinin bir...
Az mı? Çok mu az?
Evet.
Ay.
Ama kılıçlarınızı birleştirin zaman çoğalır.
Bu ne ama? Hayır. Kılıçlar ne?
Kılıç.
Götümüze mi sokacağız? Ne yapacağız?
Hayır mesela ikinize de çok çok az kaldı. Kırmızıdan da az.
Neyse arkadaşlar, bu vakit harbiden daraldı.
Sekiz.
Ee, arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.